Ne anlatacaksın şimdi?
Bilmiyorum ki abi, ne anlatalım.
Konu da bulamıyoruz ki ya.
Kompakt bir şey anlatalım.
Kompakt ne kadar kompakt mesela?
Küçük.
Şöyle.
Kompakt şöyle. Kompakt.
Ha o şey kardeşin dediği gibi bana küçük kompakt bir bıçak göster.
Kompakt bir çakı lazım.
Böyle.
Göster hadi, çok uzatmayalım.
Kompakt.
Aç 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 aç. Ne bu?
Balığa gidiyoruz abi.
Bu ne?
Balığa gidiyoruz abi. Kompakt.
Para nerede?
Para.
Araba nerede?
<laughs> Araba orada.
Burası çok karıştı bence. Biz dönelim konumuza.
Tamam.
Ryuji Telespin. LRF kamışı. Hakikaten çok kompakt.
Açayım abi.
Aç tabii abi, gösterelim. Bu tanıtımı sen yap. Ben kenarda dinleneyim biraz.
Yok abi sen anlat, ben açacağım. <laughs>
Anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, ufak bir geyikle başladık. Neden? Akın gerçekten cebine bu kamışı sokup ava gidebiliyor. O kadar pratik. Özellikle motosikletli balıkçıların çok tercih ettiği bir LRF kamışı. 3.16 gram aksiyon değeri var. 2.28 boyunda. Açıldığında tamamen 2.28 boyunda. Üzerinde herhangi bir gezer halka yok. Her halkanın olduğu yerde ek var. Yani bir parça var. Dolayısıyla gezerle mezerle uğraşmanıza gerek yok. 2000'lik veya 1000'lik makinelerle gayet güzel kullanabiliyorsunuz. Dengeli bir kamış. Güzel yani, beğeniyoruz. Ryuji'nin çıkardığı Tele Rockfish dediğimiz bir kamış. Kamışın ağırlığı 100 gram. Çok başarılı. Fiyatını bilmiyorum. Sen anlatırken ben fiyatına bir bakayım bu arada.
Fiyatına bir bak abi.
Fiyat, güncel fiyatı söyleyeceğiz. Bu değişecek. Değişiyor tabii siz videoyu izledikçe.
Yani kamış o kadar ufak ve kompakt ki cebinize koyup ava gidebilirsiniz.
1000 liraymış. Hakikaten bedava.
Bedava abi.
Ryuji gerçekten bu işi güzel yapmaya başladı.
Makinesi de bir şey.
Makine de Ryuji. Şurayı şöyle...
Tabii makine fiyata dahil değil ama.
Yok tabii.
Vermiyoruz onu.
Makine de 1000 lira zaten. Yani şu set 2000 lira. İpiyle mipiyle 2200'e falan çıkıyor.
2.28 çok iyi bir boy.
Evet. Ya güzel ya, beğendim. Yani gayet başarılı. Şöyle bir daha ucunu açsana. Bir aksiyonunu falan bir görelim. Hissiyatını, hassasiyetini. Gerdir iyice. Pardon. Gerdir. Gezer mi var orada?
Bir tane gezer.
Düzeltiyorum. Bir tane gezer varmış. Şu turuncu gezermiş arkadaşlar. Şu turuncu halka gezer ama bir tane gezer. Herhangi bir problem yok. Tubular uç. Zaten teleskopik kamışta hibrit ya da solid uç yapılabilir istense ama gerek duyulmamış. Halkaları düzelttikten sonra yine küçük bir halka yapısı var. 1000'lik veya 2000'lik makineler biliyorsunuz. Gövde aynı, kafa aynı. 1000'lik veya 2000'lik makineyle kullanılabilir. Aslında light spin kamışı bence. Ama 3.16 olması hasebiyle 1 gramı da atacağını düşünüyorum. Güzel, ben çok beğendim. Ne anlatılır ki üzerinde?
Yani hafif avlar için ideal.
Gri titanyum renginde halkaları var. Klasik Ryuji'nin diğer veya Daiwa'nın da Fuji olmayan diğer makine yatakları gibi klasik makine yatakları var. Ondan sonracıma güzel bir makyaj yapılmış. Bu yakından görünüyor mu bilmiyorum. Eva saplı.
Dipçiye bir kapak koymuşlar. Neden? Teleskopik kamışlarda herhangi bir arıza veya kırılma durumunda içeriye doğru çekip bu kapakla parçaları çıkartabilirsiniz. Tamiratı mümkün olabilsin diye. Bu kapak da gayet şık ve güzel duruyor. Yani bence bu bütçeye alınabilecek mükemmel bir kamış.
Hatta şöyle diyeyim, arkadaşlar
Bence senin sesin duyulmuyor ama.
keşif avlarında çok rahatlıkla kullanabilirler.
Evet.
Evet. Bilmediği bir meraya giderken çok rahat bir şekilde cebine koyar veya sırt çantasına koyar.
Dur ben sesi açayım. Sesi açıyorum.
<laughs>
Hem çantasına koyar hem motoruna koyar. Ben bile arabama bir tane koyarım yani. Ne olacak ki? Ufacık istediğin gibi. Açılışı cebinde yaptık. Kapanışı da cebinde yapalım. Ne dersin? Şu beyazlık biraz soyuluyor.
Onu ben alayım mı abi?
Çok önemli değil.
Benim olsun mu abi?
Olsun, hadi bakalım. Al bakalım tak.
Benim oldu.
Hakikaten güzel kamış, şaka bir yana. Yani mobilite isteyen LRF kullanıcıları için kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ryuji Rockfish Telespin diye geçiyor. Hakikaten cebine sığdı gördüğünüz gibi. Hani gizli silah taşımak gibi bir şey bu ya.
Ben gidiyorum abi.
<laughs> Durum böyle.
Hoşça kalın.
Gel de kapanışı yapalım, geri gel.
Abi ben gidiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bir kamış. Akın hava gidiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı, yorumlarınızı belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar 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 teşekkürler. Bir şey mi diyeceğim? Ha, beğen, abone ol falan, onlar klasik.
Beğen, abone.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.